Evet arkadaşlar, trigonometrik fonksiyonların tanım ve görüntü kümeleriyle birlikteyiz. Şimdi ilk fonksiyonumuz sinüs x, fx eşittir sinüs x. Şimdi tanım kümesi ne demek arkadaşlar? X yerine yazabileceğiniz sayılar demek. Öyle düşünün. Şimdi x yerine ne yazabiliriz sinüs x fonksiyonunda? Mesela derece yazabiliyorduk değil mi? 30 derece, 45 derece, 60 derece. Yalnız tanım kümesini dereceyle ifade edemezsiniz. Mutlaka radyanla göstermeniz gerekiyor. Yani radyanın karşılığı bir reel sayı olduğu için radyanlı ifadelerin karşılığı reel sayılarla ifade edeceğiz. Şimdi yapmamız gereken şu, düşünmemiz gereken şu. Sinüs x fonksiyonunda x yerine yazdığım bir değer tanımsız yapıyor mu beni? Hayır, sinüs x hiçbir şeyi tanımsız yapmaz. O yüzden bunun tanım kümesi tüm reel yani gerçel yani gerçek sayılardır. Cos x de aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim tanjant x'e. Tanjant x fonksiyonunda da reel sayı diyelim. Ama bize sıkıntı yaratan şeyler vardı. Mesela tanjant 90, daha önce bunları gösterdik. Tanjant 90 tanımsızdı. Tanjant 270'te tanımsızdı. Niye? Hani sin 90 bölü cos 90 falan geliyor ya. Tamam. Şimdi bunları atmam gerekiyor. O zaman bunun tanım kümesi x'lerde oluşuyor. Öyle ki diyelim. Tüm gerçel sayılar fark şöyle bir şey ifade etmemiz gerekiyor. Buraya öyle bir şey yazacağım ki pi bölü 2'nin 3pi bölü 2'yi, 5pi bölü 2'yi, 7pi bölü 2'yi atmam gerekiyor. Bunu bana anlatan şey de tabi eksi pi bölü 2'yi de atmam gerekiyor. 2k eksi 1 sayısı k da tam sayının elemanı olmak koşuluyla. Şimdi k yerine 1 yazdığım zaman pi bölü 2 atarım. 2 yazdığım zaman 3 pi bölü 2 atarım. 3 yazdığım zaman 5 pi bölü 2 atarım. Tanjantı tanımsız yapanları. 0 yazsam eksi pi bölü 2 atarım. Eksi 1 yazsam eksi 3 pi bölü 2 atarım. O yüzden tanjantı tanım kümesi budur. Kotanjantı düşünelim. Kotanjant x'te de tanımsızlık yapanlar vardı. Gene tanım kümesi eşittir diyelim. X'lerden oluşuyor öyle ki. Şuna da x eşittir diye dememize gerek yok. Neyse, önemli değil. X'lerden oluşuyor öyle ki. Gene tüm reel sayılardan bazı sayıları çıkarmam gerekiyor arkadaşlar. Mesela tanımsız olan neydi? Kotanjant 0. Hani cos 0 bölü sin 0. 1 bölü 0 tanımsız yapıyor. Kosinüs, kotanjant 2pi tanımsız yapıyor. Kotanjant 4pi tanımsız yapıyor. Kotanjant pi tanımsız yapıyor. Kotanjant 3pi tanımsız yapıyor. Benim bunları çıkarmam gerekiyor. O zaman ben bunu Nasıl ifade edeceğim? Yani pi, 0, pi, 2pi, 3pi'yi nasıl yapacağım? K çarpı pi diyeceğim. K yerine de tam sayı diyeceğim. Şimdi ben k yerine tam sayı yazdıkça 0, 1, 2, 3, 4 ya da eksi 1, eksi 2, eksi 3 yazdıkça bunlar pi ve pi'nin katlarını bizim tüm reel sayılardan çıkarttığımızı göreceksiniz. Tanım kümeleri bunlar. Sekantla kosekant. Sekantla kosekant özdeşlik olarak biri 1 bölü kos, biri 1 bölü sin yapıyordu. Onlarda da paydayı 0 yapan, birinde kosinüsü 0 yapan değerler, birinde sinüsü 0 yapan değerleri atabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Tanım kümeleri bunlar. Şimdi gelelim görüntü kümelerine. Görüntü kümelerinde bizim için sinüs x ve kosinüs x çok önemli. Çünkü bunun alabileceği en küçük değer eksi 1, en büyük değer 1. Sinüs x'te de öyle. Daha önce de bahsetmiştik. En küçük değer 1, eksi 1, en büyük değer 1. O yüzden sinüs ve kosinüs fonksiyonlarında biz buradan ekmek yiyebiliriz demiştik. Ve yiyeceğiz birazdan, görürsünüz. Yani buradan soru tipi çıkar. Tanjant x. Buna da demiştik ki eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değişiyor. O yüzden buradan bir şey gelmez. Kotanjant x aynı şekilde. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değişiyor. Niye bir şey gelmez? Ben de eksi sonsuz artı sonsuz arasında değişiyorum. Tamam. En geniş aralık zaten. O yüzden kısıtlayıcı bir şey olması gerekiyor. Kısıtlayıcı bir şey olan da sinüsle kosinüs. Şimdi konu anlatımı bu kadar mı? Bu kadar. Cebirsel Yayınları AYT Soru Bankası'ndan size birkaç tane soru çözdüm. Aslında konu anlatımının devamı soru tipi incelemesi olarak onları işleyeceğiz. Onları göreceğiz. Bakalım mesela demiş ki 2 cos x eksi 5 bölü 3 fonksiyonun alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Ben burada cos x görüyorum. Cos x'in 1 ile eksi 1 arasında olduğunu biliyorum. Şimdi burada kosinüs 5x olsaydı ne olacaktı? 5 ile çarpıp eksi 5 ile cos 5x eşittir 5 arasında mı diyecektim? Hayır demeyeceğim. Burada ne yazdığı önemli değil arkadaşlar. Cos x olsun, cos 5x olsun. Benim için fark etmiyor. Kosinüs olması yetiyor. Bu eksi 1 ile 1 arasında. Ben bunu oluşturacağım. Bende neyin aralığı var? Cos x'in aralığı var. Neyin aralığını oluşturacağım? 2 cos x eksi 5 bölü 3'ü. O yüzden hepsini 2 ile çarpıyorum. Eksi 5 diyor. Hepsinden 5 çıkartıyorum. Eksi 7 ile 2 cos x eksi 5. Hepsinden 5 çıkarırsam eksi 3 geliyor. Hepsini 3'e bölüyorum. Eksi 7 bölü 3 ile 2 cos x eksi 5 bölü 3. Onu da 3'e bölersem eksi 1. Evet arkadaşlar. Burada tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada bu aralıkta ne var? Şu eksi 7 bölü 3 ne yapıyor? Eksi 2 virgül küsür yapıyor. Burada eksi 2 var mı? Var arkadaşlar. Eksi 1 var mı? Var. O yüzden cevabım ne oluyor? Bu ikisinin toplamı Ceyhan oluyor. Gelelim buna. 3 sinüs x eksi 4 cos y. A'nın en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır diyor. Şimdi A en büyüğü bulalım önce.
Şimdi A en büyüğü bulmam için benim şurada bir eksilen sayı var, bir de eksilten sayı var. Eksilen sayıyı en büyük yapmam gerekiyor. O zaman bunu en büyük yapmam gerekiyor. Eksilten sayıyı da en küçük yapmam gerekiyor. Bunu en küçük yapmam gerekiyor. Bu da nerede gerçekleşiyor? A'nın en büyük değerini. Sinüs x'e en büyük değeri olan 1'i veririm. Kosinüs y'ye de en küçük değeri olan eksi 1'i veririm. Böylece a'nın en büyük değerini 7 bulurum. A en küçük için de şunu yapmam gerekiyor. Bu sefer eksilen sayıyı küçültmem gerekiyor. Eksilten sayıyı büyütmem gerekiyor. A'nın en küçük değeri de buradan ne çıkacak arkadaşlar? Sinüs x'e en küçük eksi 1 seçerim. Cos y'ye en büyük 1 seçerim. Eksi 7 sonucuna ulaşırım. Geldik 6'ya. Evet arkadaşlar. 3 sinüs x artı 4 cos x. Aynı soru değil mi? Yukarıdaki soruyla. Aynı soru değil. Neden değil? Onu anlatalım. Şimdi burada sin x ve cos y vardı. Yani x ve y iki tane farklı değişken vardı. Bunlar birbirine bağımlı değişkenler değiller. O yüzden ben kafama göre sinüs x bu olsun, cos y bu olsun davranarak soruyu çözdüm. Ama buradayken mesela ben bunu büyük yapmak istiyorum diyelim ki. En büyük değerini soruyor ya mesela. Bunu büyük yapmak için sinüs x'i en büyük 1 seçerim. Cos y'yi de en büyük 1 seçerim. 7 getiririm değil mi? Hayır, getiremem. Çünkü sinüs x'i 1 seçtiğim zaman x'i sabitlemiş oluyorum. X mesela pi bölü 2 yani 90 derece oluyor. Sinüs 90 derece 1 iken x'i gene kosinüs 90 derece seçmem gerekiyor. Cos 90 da 1 değil 0. O yüzden buradan 3 geliyor. Yani en büyük değerini o 3 vermiyor olabilir. Peki bunun en büyük değerini ne verir? Bir ezbere bir şey vereceğim. Sonra da çok güzel bir ispatını yapacağım. Siz ezberleyin geçin. A sinüs x artı B cos x'in en büyük değeri karekök içinde a kare artı b karedir. En küçük değeri de bunun eksilisi karekök içinde a kare artı b karedir. Şimdi bunun ispatını yapmak istiyorum. Çok güzel bir ispatı var çünkü sizin de görmenizi istiyorum. Şimdi bir tane birim çember çizelim. Birim çemberimizi çizelim. Çizdik. 1, 1, eksi 1, eksi 1. Orijinden geçen bir doğru alacağım. Bir doğrunun genel denklemi nedir arkadaşlar? Ax artı by artı c eşittir 0'dır. Ama orijinden geçen doğruda c yoktur. Ben şöyle bir doğru alıyorum. Şuradan geçen, orijinden geçen bir doğru alıyorum. Orijinden geçemiyor ama ayarlıyoruz. Şu anda geçiyor. Bu doğrunun denklemi ne arkadaşlar? Ax artı by eşittir 0 doğrusu. C yok ya. Tamam. Bir de x ekseniyle alfa derece açı yapmış ya da x derece açı yapmış bir Doğru parçası alıyorum. Bunları anlattık. Bunun birim çemberi kestiği bu noktanın apsisi kosinüsü veriyordu. Cos x, ordinatı sinüs x'i veriyordu. Tamam. Şimdi bakın bu A noktasının bu doğruya bir uzaklığı var. Bu A noktasının bu doğruya bir uzaklığı var. Ben bunu hesaplamayı analitik geometriden biliyorum. Neydi? Gösterelim onu da bilmeyen için. AX0 Y0 noktasının AX artı BY artı C eşittir 0 doğrusuna uzaklığını bulmak için şunu yapıyorduk. Bu distance D olsun uzaklık. Bu ikisinin arasındaki uzaklık şöyle yapalım. D olsun. D eşittir noktayı doğruda mutlak değer içinde yerine koyuyordum. Yani x yerine x0, y yerine y0 yazıyordum. Bölü karekök içinde x ile y'nin katsayılarının kareleri toplamı diyordum. Şimdi bunu buna uygulayalım. Noktam bu, doğrum bu. Bu uzaklığa da gelelim, D diyelim gene. D eşittir mutlak değer içinde A cos x artı B sin x bölü, çünkü C'si yok, karekök içinde A kare artı B kare. Şimdi şurası bir birim. Burası birden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Ama ya burası 90 derece olsaydı? 90 derece olsaydı burası direkt, bu D direkt 1 olurdu. Yani ben şunu biliyorum. Bu uzaklık D dediğim şey küçük eşit 1 olmalı. Şimdi buradan ne geliyor? A cos x artı B sin x mutlak değer içinde. Her iki tarafı karekök a kare b kare ile çarparsam küçük eşit a kare artı b kare gelir. Mutlak değerli küçük eşitte ne yapıyorduk? Bunun buradaki sayı eğer pozitifse buradaki sayıyı ne yapıyorduk? Eksisiyle artısının arasına sıkıştırıyorduk. Mutlak değerden kurtulmak için. Yani eksi karekök a kare artı b kare küçük eşit a cos x artı b sin x. O da küçük eşit karekök a kare b kare. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en büyük değeri karekök a kare artı b kare çıktı. En küçük değeri de eksi karekök a kare b kare çıktı. Burası en küçük, burası en büyük. İspatı yaptıktan sonra sorumuzu çözelim. En küçük değeri nedir arkadaşlar? Karekök içinde 3'ün karesi 4'ün karesi. Yani Pisagor 5. Pisagor gibi yani. En büyük değeri de kaçtır arkadaşlar? Pardon, en küçük değeri diyorum. Bu en büyük değeri, bu en küçük değeri. Bu da nedir? Bunun eksilisidir. Yani eksi 5. En büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? 10 fazladır. Cevap Adana. Evet, son bir tane sorumuz var. Bu da güzel bir soru olduğu için seçtim. Aslında aşırı özdeşlik içerir. Özdeşlik videosundan sonra bakarsanız daha iyi olur. Ama ben gene eşitlerini vereceğim. Trigonometrik özdeşlikler. Sekant kare x artı kosekant kare x olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. <coughs> Şimdi burada bilmeniz gereken sekant kare x'in bir eşiti var. 1 artı tan kare x.
Kosekant karenin de bir eşiti var. Bunların ispatlarını falan hepsini şeyde göreceksiniz trigonometrik özdeşliklerde. 1 artı kot kare x. O zaman yazalım yerine. A ne geliyor? 1, 1 daha 2 artı tan kare x artı kot kare x geliyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi başka bir özdeşliğimiz daha var. O özdeşliğimizde tan x çarpı kot x'in 1 olduğu. Şimdi karesini alsam her iki tarafın tan kare x çarpı kot kare x diye iki tane sayı gelecek ve eşittir 1 olacak. Şimdi şöyle düşünelim. Çarpımları bilinen iki tane sayı var. Bu bir sayı, bu bir sayı. Çarpımları bilinen iki sayının toplamlarını en az yapmak için birbirine yakın seçilir. Şimdi çarpımları bir ise birbirine yakın seçeceksem bunu 1, bunu 1 seçerim. O zaman toplamları en az yaparım. Burası 1 olur. Burası da ne olur arkadaşlar? 1 olur. O zaman A en az gördüğünüz gibi 4 oluyor. A'nın en küçük değeri kaçtır diyor. Cevap Edirne. Bir sonraki videoda görüşürüz. Neyi anlatacağız? Büyük ihtimal trigonometrik özdeşliklere geçeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere.